Günümüzün hızlı tempolu dünyasında karmaşık CV'ler yerine sadelik ön plana çıkıyor. İşverenler adayların bilgilerini hızlıca değerlendirmek istiyor. Basit bir CV bu ihtiyacı karşılayarak dikkat çekiyor. ATS uyumlu CV'ler, başvuruların otomatik sistemlerde elenmesini önler. Bu tür CV'ler, işverenlerin aradığı anahtar kelimeleri içerir ve adayın öne çıkmasını sağlar. Basit bir CV bu avantajı sunar. Ana CV ve işe özel CV arasındaki farkları bilmek önemlidir. Ana CV genel bir kariyer özetidir. İşe özel CV ise belirli bir pozisyona uygun deneyim ve becerileri vurgular. CV hazırlarken dikkat edilmesi gereken temel unsurlar vardır. İlk adım mevcut CV'nizi gözden geçirmektir. Eksiklikleri belirleyip güncel ve etkili bir hale getirmek önemlidir. CV'nizi yapılandırırken önemli bölümleri vurgulamak için uygun başlıklar kullanın. Kalın yazı veya biçimlendirme teknikleriyle dikkat çekin. Profesyonel ve özlü bir dil kullanarak işverenin ilgisini çekin. CV'nizi güncel tutmanın önemi büyüktür. İş ilanlarını dikkatlice okuyarak aranan özelliklere göre CV'nizi güncelleyin. Bu, işverenlerin dikkatini çekmenizi sağlar ve iş görüşmesine çağrılma şansınızı artırır. En iyi 4 basit CV örneğini sizin için bir araya getirdik. Bu örneklere cvmaker.com.tr adresinden ulaşabilir ve kendi CV'nizi web sitemiz üzerinden zahmetsizce oluşturabilirsiniz. Doğru hazırlanmış bir CV, kariyer yolculuğunuzun ilk adımıdır. Şimdi siz de cvmaker.com.tr'ye gidin, kendi profesyonel CV'nizi kolayca oluşturun. İyi şanslar!